İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetiminin gerçekleştirdiği bu kıyım karşısında şu sorularımın Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı tarafından yazılı olarak cevaplanmasını arz ve talep ederim. Kitapların sayfalarını koparmak her şeyden önce size emanet edilen kültür mirasına saygısızlık anlamına gelmiyor mu? Tarihi kendinizle başlatmak, size bu mirası bırakanların onca emeklerini, katkılarını yok saymak hakşinaslıkla bağdaşır mı? Künye sayfalarını falçata veya matbaa giyotiniyle kopararak medeniyet ve hoşgörü değerlerini yayacağınıza gerçekten inanıyor musunuz? Yönetiminizin geçmiş başarıları silmek ve hakikati saklamak üzere bir sansür politikası benimsediğini görenler bundan sonra size ve sözlerinize güvenebilirler mi? Kitaplarla birlikte gönderdiğiniz Nutuk kitabının da künye sayfalarını kopartmayı düşünebilir misiniz? Sizden sonra gelenler bu kitaptan isminizi çıkarsalardı ne hissederdiniz? Okuyucuların kitapta kimlik bilgilerini aramayacağını düşünmek onları hafife almak değil midir? Künye sayfalarının koparılmış olduğunu fark eden her okuyucunun hafızasında iz silelim derken kötü iz bırakan yönetici olarak kalma ihtimalini dikkate aldınız mı? Bu kitapları bibliografya, katalog, indeks ve arşive girmek isteyenler, referans göstermek, atıf yapmak ihtiyacı duyanların ne yapması gerektiğini düşündünüz mü? Son olarak basın kanununa göre künyeleri yok edilen her eser için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne tahakkuk edecek cezanın miktarını hesapladınız mı? Sorularım bunlar.